Değerli izleyicilerimiz, Şehit Kamil ilçesine bağlı Zeytinli Mahallesi'ndeyiz. Zeytinli Mahallesi Muhtar Adayı Mehmet Aydın'la birlikteyiz. Sayın Aydın merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi çok güzel. Halkla iç içeyiz. <laughs> Çalışmalarım çok güzel gidiyor.
Günler yaklaştıkça biraz heyecan artıyor, çalışmalar biraz daha seri hale geldi değil mi?
Evet, tabii ki canım. Aynen, aynen. Seri halinde gidiyoruz.
Peki Mehmet Aydın kim? Bir tanıyalım sizleri. Zeytinli halkı tanısın, ekranları başındaki izleyicilerimiz tanısın.
E, tabii ki. E, ben Mehmet Aydın. E, otuz, otuz iki yıldır Gaziantep Zeytinli Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ben ticaretle uğraşan bir e, uğraşan bir insanım. Yani sebze halinden tutun her türlü esnaflığı yaptık yani çok şükür.
Evet.
E, esnafın içindeyiz. Aa, mahallemizin de teveccühleriyle aday olduk. Mehmet Bey, evet.
Aday oldunuz. Peki nerede ikamet ediyorsunuz? Zeytinli Mahallesi'ndeki birçok komşularınız, e, seçmeniniz size oy verecek. Şöyle bir kendinizi nokta olarak da e, tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Zeytinli Mahallesi Çetin Emeç Caddesi'ndeyim. E işte yerimiz Öz, Oğuzhan Somun Fırın'ın bitişiği, Kayışoğlu Simit. Oradan ikamet, ikamet etmekteyim.
Mülkiyet sizin değil mi? Ben orada, orada aynı adrestesiniz.
Mülkiyet bizim. Tabii ki otuz iki yıldır aynı adresteyim. Eh, hiç değişme yok.
Peki niçin muhtar oldunuz? Muhtar adayı oldunuz. Ee, işte bazen eşin dostun tavsiyesiyle oluyor. Bazen mahallede sorun sıkıntılardan kaynaklı muhtar adaylıkları var. Ee, maşallah bu senede bir muhtar enflasyonu var. Her mahallede onlarca muhtar adayı var. Ee, neden muhtar adayı oldunuz?
Mehmet Bey, şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz e, gereksinim üzerine, yani lüzum gereği muhtar adayı olduk. Bazı eksiklikleri gördük. İnsanların, halkımızın, komşumuzun e, bizi şey etmeyle, e, istemesiyle yani bu yola çıktık inşallah.
Yani Mehmet Aydın gel biz seni tanıyoruz.
Aynen.
Mahallemize muhtar ol diyen komşularınız oldu.
Tabii ki canım.
Sizler de bunun üzerine muhtar adayı oldunuz.
Evet.
Peki e, seçim çalışmalarınızda tabii her muhtarın kendi e, eksik gördüğü mahalledeki sorunlar, sıkıntılar var ama bir de seçim çalışmalarında mahalle sakinleri, yani size oy verecek insanların istek ve talepleri var. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Neler istedi, neler talep etti mahalle sakinleri sizden?
Vallahi mahalle sakinleri, yani komşularımız genellikle yani e, talepleri işte bir spor kompleksimizin olmaması, halı sahamızın olmaması, yani e, Şöyle diyeyim, e, bazı e, dikiş nakış kursu, işte İşkur'un desteğiyle yapılan bu e, iş garantili işler, yani meslek edinme, onlar onları soruyorlar.
İş garantili.
İşte onlara da yardımcı olacağız inşallah.
Peki gençlerin bir talebi var mı? Şimdi biliyorsunuz on sekiz yaşını dolduran gençlerimiz de oy kullanacak, size oy verecekler. Gençlerin var mı bir talebi?
Tabii ki gençler bizim teminatımız, geleceğimiz gençler. İşte gençler de işte e, halı saha derken, işte kütüphane derken gençlik merkezleri istiyorlar genellikle.
Değil mi? Sosyal anlamda gençlerimiz kahve köşelerinde değil de o vaktini güzel şeylerle geçirir.
İnşallah e, sosyal anlamda inşallah, yani tabii ki onları inşallah en güzel şekilde yapmaya çalışacağız.
Peki gençler dedik, hanımlar işte dikiş nakış kursu dediniz. Gerçekten onlar olursa iş garantili kurslar olunca da ev ekonomisine de katkı sağlayacaklar.
Tabii ekonomi yönünde de güçlenecek halk, komşularımız. İnşallah teveccühleriyle bu se seçimi alırsak, yani muhtar adayı, e, muhtarlığı bize verirlerse halkımız, komşumuz, mahalle sakinleri, inşallah gereken neyse yapılacak.
Peki şu anda burada misafirleriniz de var. Seçim büronuzda az sonra onlara da mikrofon tutacağım ama yaşlılar için bir projeniz var mı? Onlara mikrofon tutmadan.
Yaşlılarımız da gerekli. Onlar için işte bir e, lokal gibi bir şeyler düşünüyoruz. İşte çayını içsin, sohbetini yapsın, e, kitaplarını okusun, kütüphane gibi.
Değil mi? Yani evlerde böyle akşama kadar vakit geçirecek bir alanları yok. Yaşlılarımız da bunu hak ediyor.
Yaşlılarımız, yaşlılarımız işte bunlara layıklar. Yani komşularımızı inşallah gereken neyse yapacağız.
Peki şimdi Zeytinli Mahallesi de Gaziantep'imizin kırsal bir mahallesi. Tabii üst seviyede gelir düzeyi düzgün olan insanlarımız da var. Ee, özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın sosyal anlamda ihtiyaçları var. Bunları nasıl tespit edeceksiniz? Bunlar için neler söyleyeceksiniz mikrofonlarımıza?
Tabii ki Mehmet Bey, her mahallede olduğu gibi bizim mahallemizde de tabii ki sosyal yardıma muhtaç insanlar vardır. Ha, bunları azalarımızla beraber yerinde tespit edeceğiz. Gereken yardımı en hızlı şekilde, en kısa zamanda yapmaya çalışacağız.
Konunun muhataplarıyla paylaşacağız diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Peki bir e, vatandaşa, burada sizi şu anda misafirleriniz var. Onlara bir mikrofon tutalım. Daha sonra tekrar sizinle söyleşimiz devam etsin. Şimdi Zeytinli Mahallesi'ndeyiz. Muhtarın bürosundasınız. Efendim, muhtar çok şeyler konuştu. Sizin bir isteğiniz var mı? Muhtardan beklentiniz nedir? Muhtara nasıl bir destek vereceksiniz?
Bizim beklentimiz inşallah halk seçerse çalışmasını isteriz.
Çalışmasını Çalışkan mıdır muhtar adayını?
Evet. İnşallah öyle gözüküyor. İnşallah yapar.
Peki sizler?
Aynen katılıyorum arkadaşa. Arkadaşımız da çok değerli bir arkadaş. Hatta biz önder olduk yani bu adaylığın olması için.
İnşallah hayırlısı olursa, kazanırsa arkadaşımız çok mahalleye faydalı olacağını tahmin ediyoruz yani.
Şimdi biz aday ol dedik dediniz. Şıhı müritleri uçururmuş. De bakayım herkes çalışsın, muhtar adayını seçsin.
İnşallah, inşallah. Bu halkına bağlı. Bizim elimizde bir şey yok. İnşallah biz de halka güveniyoruz. İnşallah kazanırız.
Peki sizler neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi en büyük muhtarın şeyi nedir? Halkına hizmet için, mahallesine hizmet için. Eğer hizmetinde yani kendine güvenerekten halk kendini seçerse, hizmet verirse, temsil bizim gibi yaşlı insanlara bir lokal. Oturup çay içecek, efendime söyleyeyim hizmet edecek, kitap okuyacak. Yani bu hizmetlerde bulunduğu zaman ne olacak halk? Halk devamını getirecek kendine devamlı için. En çok da yani mahallesine hizmet eden insanı tercih edecek. Yani halk bunu e, en çok hizmeti ileride gelir, devamlı hizmet ileride gelir. Hizmeti, halkına hizmet verdiği zaman ne olacak? Halk ikinci bir sefer, ikinci bir dönemde tereddütsüz kendini destekleyecektir.
Evet. Yıllar çabuk geçiyor diyorsunuz. Peki hacı sizin siz neler söyleyeceksiniz?
İhtiyarlar için toplumu bir araya gelip İhtiyarlar Derneği isteyik. Oralıkta oturup sohbet, dini sohbetler edip çayımızı içip günümüzü geçirmemizi isteyik.
Peki muhtarınız şu anda muhtar adayınız sizi dinliyor. Temennimiz zaten az önce kendileri de bahsettiler, yaşlılarımız için bir lokal e, projemiz var dediler. Burada çok sayıda park var. O parkların bir tanesinin içerisine yapsınlar değil mi?
Evet, istiyoruz onu, onu istiyoruz.
Peki size de?
Söyleyecek bir şey kalmadı. Hepsini söylediler.
Hepsini söylediler.
Hepsini söylediler. Ama ben de her şeyi desteklemesini istiyorum yani yapılmasını.
Yaşlılar için söylediler her şeyi.
Muhtarımız da bunu yapar Allah izniyle inşallah.
Güveniyorsunuz.
Tabii o da Allah'a güveniyoruz gibi güveniyoruz kendine.
Peki, peki. Sizler efendim?
Ya bizim ülkemize bugün git yarın gel. Bir gariban uğraşıp gidip işini yapmasını tavsiye edeyim ben gelsin.
Garibanın yardımcısı olsun istiyorsunuz.
Evet. Devlet dairesinde iş olabilir, vatandaşa yardımcı olsun, beraber gitsin.
Evet. Gider mi peki?
Ben bunu bekliyorum.
Böyle bir şey bekliyor musunuz? Gider mi?
Yani. İnşallah bekliyorum kendisini.
Peki, peki. Şimdi seçimlerde birçok vaatler veriliyor. Burada her gün muhtar adayınız sizler ne istiyorsanız ben yapacağım diyor. Temennimiz otuz bir Mart sabahı sizlere bir Nisan şakası yapar. Ben aday, beni aday ettiniz der. İsteyin benden ne isterseniz, değil mi?
İnşallah.
Buyurun.
Başarılar diliyorum Sayın Aydın'a. İyi olur inşallah.
Peki siz?
Aynen biz de başarılar diliyoruz. İnşallah iyi olur. Halk da yani seçerse daha güzelini yapmaya aday yani.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz muhtar?
Hayırlısı iyi olur inşallah, kazanır diye istiyoruz yani.
Peki gençler böyle destekliyor mu Sayın Mehmet Aydın'ı?
Şu anda desteğimiz iyi. Görüyoruz. İnşallah sandıkta da görürüz bunları inşallah.
Peki. Efendim sizler neler istiyorsunuz?
Ne Türkiye ne geliyorsa Zeytinli'ye Mehmet Aydın yapar. Hepsini de yapar. Güveniyor ona.
Güveniyorsunuz.
Vallahi güveniyoruz. Ha. Tam destek.
Kaç oyun var? Kaç oyun var? Kaç oy verecek?
Çok çok.
Çok mu?
Çok.
Peki. Söz ama değil mi bak?
Ben kendi için çalışıyorum. Söyle istersen.
Peki. Efendim sizler neler söylüyorsunuz?
Çalışıyorum.
Evet, Mehmet Bey temiz adamdır. Adam haca gitmiştir. Bütün ha, hacı, Hacı Mehmet Bey haca gitti.
Hacı.
Ha, İnşallah aklımıza hayırlı uğurlu olur. Allah'ın izniyle.
Efendim sizleri tanıyalım. Siz
Efendim ben e, Zeytinli Mahallesi'nin e, sakinlerinden Cevdet Karahan. yirmi bir senedir Zeytinli Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. E, Mehmet Bey'in e, bu işe çıktığından beri e, kendini daha iyi tanıdım. E, çok etkili, e, güvenilir, dürüst. Mahallemize e, yardımı e, faydalı olacağını düşünüyorum. Allah'ın izniyle inşallah bu Zeytinli Mahallesi'ne ben de yanında e, beraberim. İki aydan beri beraber azayım efendim, evet.
aza mısınız? Peki Mehmet Aydın'ın niçin azası oldunuz?
Ee, şimdi Mehmet Aydın e, yirmi seksen bir yılından beri mahallemizin sakinlerinden. Mahalleyi çok iyi tanıyan birisi. E, dürüst, etkili, seviyeli bir insan. E, onun için yanında yürümeye karar verdim.
Arkadaşını söyle, kim olduğunu söyleyeyim diyorsun. Eyvallah. Peki. Genç genç gel bakayım. Sen şöyle ayağa kalk bakayım. Şöyle gel. Muhtarımızın yanına gel. Gençler özellikle halı saha istiyor. Farklı şeyler istiyorlar. Siz ne istiyorsunuz?
Ben fitness salonu, halı saha, ondan sonra işte basketbol sahası böyle.
Gençlerin sporla ilgili istekleri bunlar diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Mehmet Bey, mahallenin tam desteğini almışsınız. Özellikle misafirleriniz çok güzel dilek ve temennilerde bulundular. Sizin mahalle halkına son mesajlarınız ne olacak efendim?
Mehmet Bey inşallah mahalle halkına yani e, kendilerine layık olmaya çalışacağım inşallah. Yani genler e, bizi yönlendirdikleri için bu e, adaylık konusunda İnşallah en iyi şekilde hizmet edeceğim kendilerine, sevgilerimi, saygılarımı sunarım kendilerine. Mahalle halkının e, layık olmaya çalışacağım inşallah. Destekleriyle inşallah bu beş yıl içinde en iyi şekilde hizmet edeceğime inanıyorum. Tabii ki kendilerini memnun etmek bizim boynumuzun borcu.
Peki, başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Şehit Kamil ilçesine bağlı Zeytinli Mahallesi'ndeydik. Zeytinli Mahalle Muhtarı Mehmet Aydın'la yapmış olduğumuz söyleşiyi ekranlarınıza getirdik. Kendisine başarılar diliyoruz.